Hayatını Türk dünyasındaki birliği sağlamaya adayan Azerbaycan'ın mimarı Ebulfez Elçibey kimdir? Gelin hep beraber tanıyalım. Azerbaycan'ın bağımsızlık mücadelesinde Türk dünyasındaki birlik çalışmalarında büyük rol oynayan Ebulfez Elçibey. 1938'de Nahçıvan'da doğan Ebulfez Elçibey, ilkokulu ve liseyi Nahçıvan'da okuduktan sonra 1957'de Azerbaycan Devlet Üniversitesi'nde Arap Filolojisi bölümüne girdi. Ardından akademik kariyerini sürdürmek için Azerbaycan'a geri döndü ve 1968 ve 75 yılları arasında Asya ve Afrika ülkeleri tarihi bölümünde görev yaptı. Öğretim görevlisi olarak çalıştığı dönemde öğrencilerine Türkçülük ve bağımsızlık duygusunu aşılamaya çalıştı ama gözaltına alındı. 1975'te Sovyetler Birliği karşıtı propaganda yaptığı gerekçesiyle tutuklandı ve 7 ay hapis yattı. Bu dönemlerde taş ocakları gibi çeşitli ağır işlerde çalıştırıldı. 1988 yılında Azerbaycan'da Sovyetler Birliği'ne karşıt hareket başladı ve Elçibey de bu hareketin önderleri arasında yer aldı ve 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Azerbaycan bağımsızlığını ilan etti. O sırada Azerbaycan'ın ikinci Cumhurbaşkanı olarak seçilen Elçibey, milli devlet kurma yolundaki çalışmalarına devam etti. Önce Sovyet Rus ordusunu Azerbaycan'dan çıkarttı ve milli ordu kurdu. Ardından Azerbaycan'ın parasını bastırarak Sovyet paralarını kaldırttı. Sovyetler döneminden kalma kitapları kaldırarak milli kitaplar yazdırdı ve devlet dairelerinde Azeri Türkçesi konuşulmayı zorunlu kıldı. İlk yurt dışı ziyaretini 1992 yılında Türkiye'ye gerçekleştiren Anıtkabir'i ziyaret etti ve takip ettiği yolun Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu olduğunu vurguladı ve Anıtkabir'e gelerek şu sözleri söyledi. Ey büyük Türk, ey büyük komutan, sizi ziyaret etmekle kendim ve milletim adına gurur duydum. Senin askerin Elçibey. Fakat Elçibey'in Cumhurbaşkanlığı oldukça kısa sürdü. Çünkü cephedeki yanlış uygulamalarından dolayı görevden aldığı Albay Suret Hüseynov Gence'de isyan çıkardı. 4 yıl Keleki'de yaşadıktan sonra 1997'de Bakü'ye döndü ve Azerbaycan HCP Halk Cephe Partisi'nde genel başkan olarak mücadelesini sürdürmeye devam etti. Türkiye'yi Azerbaycan kadar çok seven Elçibey, pek çok öğrenciyi başta Türkiye olmak üzere pek çok ülkede okumaya gönderdi. Hayatını Türk dünyası ve ülkesine ayıran Elçibey, tüm Türkleri çok severdi ama Türkiye'ye karşı olan saygısı, sevgisi, ilgisi oldukça başkaydı. Yaşamının son dönemlerinde ağır hastalıkla mücadele eden Elçibey, 22 Ağustos 2000'de prostat kanseri nedeniyle hayata gözlerini yumdu ve cenaze törenine tam 8000 kişi katıldı. Allah rahmet, mekanını cennet eylesin.